Dini cemaatlere bakışta ölçü. Bu bir vaka, dünyanın hemen her tarafında ne kadar din varsa o dini anlamada ve yorumlamada ve yaşamada değişik cemaatler meydana geliyor. Veya futbolu düşünelim. E, futbol işte takımlar, değişik takımlar oluyor ve onların kendilerine göre taraftarları oluyor. Veya diyelim avcıları düşünelim. Avcılar kulübü e, ve bir araya geliyorlar. Yani cemaatleşme sosyolojik bir realitedir. Dünyanın her tarafında gerek dini, gerekse kültürel, gerekse daha başka gerekçelerle cemaatler bulunmaktadır. Ve bir vaka olarak ülkemizde de pek çok dini cemaat var. Tarikatlar var. Tarikatların değişik şubeleri var. Kısımları var. Ve cemaatler itibariyle de tarikat dışında yine epey İslami cemaatler var. Bediüzzaman diyor ki dini cemaatler maksatta ittihat etmelidirler. Mesalikte ve meşreplerde ittihat mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Zira taklit yolunu açar ve neme lazım başkası düşünsün sözünü de söylettirir. Bu önemli bir nokta. Hani bazıları derler ki aynı Allah'a inanıyoruz, aynı kitabı okuyoruz, aynı peygamberin ümmetiyiz, aynı kıbleye yöneliyoruz. Bu mezhepler nereden çıktı? Bu cemaatler nereden çıktı? Tek olalım. Tek olalım, evet çok parlak bir fikir gibi görülüyor da realite buna müsait değil. Ve ordu içinde işte havacı, karacı, denizci. İşte karacılar kendi içinde kimi piyade, kimi daha başka tankçı, topçu. E bunlara değişik isimler veriliyor. Bunların her birisi bir cemaat gibi. İşte ordu hedefte bir olmalı. Yani hepsi aynı hedefe doğru saldırmalı. Havadan diyelim bombardıman yaparsın, karadan da saldırır, işi bitirirsin. Ama havadakiler karadakileri kendi ordusunu bombalayacak olursa bu olmaz. Demek ki İslami cemaatler de Allah'ın dinini yaymak, Allah'ın dinini yaşamak ve Müslüman olmayanlara da bu dini duyurmak gibi bu gibi ortak gayelerle yola çıkmalı ve ona göre hareket etmeli. Yoksa mesleklerde ve meşreplerde bir olmak, ittihat etmek mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Zira taklit yolunu açar ve neme lazım başkası düşünsün sözünü de söylettirir. Yani cemaatlerin olması bir nevi iş bölümüne yol açmış. Kimi diyelim Kur'an hizmetlerini yapıyor, kimi bilimsel çalışmaları yürütüyor, kimi akademik camia ile alakalı faydalı işler yapıyor, kimi İmam Hatiplerle ilgili yurtlar falan yapıyor, okullar açıyor. Dolayısıyla herkesten her şey beklenmez. Kim kendine daha uygun olanı yapabilecekse onlardan birinde yerini alır ve hizmetini eder. Ve o zaman dini cemaatler çok geniş bir otoban bir yolda farklı arabalar gibi düşünelim. Her biri kendi şeridinde giderse bir problem yok. Ama şerit ihlalleri olursa bir takım kazalar oluyor. Bu gibi esaslara dikkat edilirse dini cemaatlerin olması problem olmayacaktır. Son yıllarda cemaat kelimesi yer aldı. Onu da kısaca ifade etmiş olayım. Benim bu konuda şahsi değerlendirmem şu yönde. İslam'da ırk var, ırkçılık yok. Mezhep var, mezhepçilik yok. Cemaat var, cemaatçilik yok. Yani cemaatler bir realitedir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama cemaatçilik yapmak, kendinden olanı e, önceleyip diğerlerini yok saymak, haksız da olsa kendinden olanı üstün görüp, haklı da olsa diğerlerini e, böyle haksız görmek, bunlar uygun değil. Böyle olunca yani cemaatler olmasın demek değil, cemaatler nasıl olsun buna bakmak gerekir. Ve Bediüzzaman da bu noktada çok güzel tespitler e, bulunmakta.